Hadi parçaları birleştirelim. Kereste toplayıcı. Durmak yok. Hadi dolduralım. Kereste toplayıcı. Pompaya bas. Harika. Şimdi keresteleri kamyondan alabiliriz. Hadi kirli kısımları yıkayalım. Kereste toplayıcı. Hidrolik çekiç. Öyle devam et. Hadi dolduralım. Hidrolik çekiç. Pompaya bas. Bitti. Hadi kocaman kayaları parçalayalım. Hadi kirli kısımları yıkayalım. Hidrolik çekiç.
Buldozer. Çok iyi gidiyorsun. Önce doldurmamız gerekiyor. Buldozer. Pompaya bas. Hazır. Kazma makinesi için her şeyi hazırlamamız gerekiyor. Hadi şu pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Başardık. Kepçe. Harika. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Kepçe. Pompaya bas. Bitti. Hadi bir çukur kazalım. Hadi makineyi şu pastan kurtaralım. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Yaşasın! Damperli kamyon.
Harika. Hadi dolduralım. Damperli kamyon. Pompala. Hazır. Hadi bir kum örtüsü hazırlayalım. Hadi pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Bitti. Tokmak makinesi. Yaşasın. Hadi dolduralım. Tokmak makinesi. Pompala. Durmak yok. Hadi kumu sıkıştıralım. Hadi şu pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Yaşasın. Burgu kamyon. Bitti. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Burgu kamyon, pompaya bas. Hazır.
Kazıklar için delik açalım. İyice temizleyelim. Burgu kamyon. Kazık çakıcı. Çok iyi gidiyorsun. Hadi dolduralım. Kazık çakıcı. Pompala. Bitti. Temel için kazıkları gömelim. Hadi makineyi şu pastan kurtaralım. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Çok iyi gidiyorsun. Yandan damperli kamyon. Böyle devam et. Hadi dolduralım. Yandan damperli kamyon. Pompaya bas. Yaşasın. Hadi betonu dökmeye hazırlanalım.
Hadi pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Hazır. Çimento kamyonu. Durmak yok. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Çimento pompala. Böyle devam et. Hadi temele beton dökelim. Hadi pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Çok iyi gidiyorsun. Yandan damperli kamyon. Yaşasın. Hadi dolduralım. Yandan damperli kamyon pompala. Aynen devam. Hadi binanın iskeletini kuralım.
Hadi şu pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Böyle devam et. Vinç. Durmak yok. Önce doldurmamız gerekiyor. Vinç. Pompala. Bitti. Hadi çatıyı yerleştirelim. İyice temizleyelim. Vinç. Yandan damperli kamyon. Durmak yok. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Yandan damper pompaya bas. Böyle devam et. Hadi duvarları bitirelim. Hadi şu pası temizleyelim. Hadi şu Şu solan renkleri boyayalım. Harika. Sepetli vinç. Başardık. Önce doldurmamız gerekiyor. Sepetli pompala. Harika. Evi kötü hava koşullarına karşı korumamız gerekiyor. Hadi makineyi şu pastan kurtaralım. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Yaşasın! Kaldıraçlı vinç. Hazır. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Kaldıraçlı vinç. Pompaya bas. Aynen devam. Hadi verandayı tamamlayalım. Hadi pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Çok iyi gidiyorsun. Çöp kamyonu.
Böyle devam et. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Çöp kamyonu, pompala. Bitti. İnşaat atıklarını temizleyelim. Yıkamamız lazım. Çöp kamyonu. Yandan damperli kamyon. Hazır. Önce doldurmamız gerekiyor. Yanda pompala. Yaşasın. Hadi bahçeye ağaç dikelim. Hadi pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Aynen devam. Yandan damperli kamyon. Harika. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Yandan damperli kamyon. Pompala. Aynen devam. Ve artık inşaatı tamamlayabiliriz.
Yaşasın, güzel bir ev inşa ettin.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.